Arkadaşlar nasılsınız? Tekrardan ben. İyi misiniz? Uzun zamandır video atmıyorum. Yıl oldu 2023. Şu an halam arıyor beni. O yüzden arkadaşlar video çok kısa olacak. Şunu söylemek istiyorum. Neredeyse 100 abone olduk. Şu an 95 aboneyiz. Bana lütfen abone olun. Eğer 100 abone olursak oyun videoları çekmeye başlayacağım. Ve hayat işinize yarayacak bazı teknikler göstereceğim. Yani gösteremeyebilirim. Öyle diyeyim. Onun dışında oyun videolarına hangi oyunla başlayayım? Yorumlara yazın. Bir de şunu söylemek istiyorum. Brawl Stars oyun videolarına başlayayım ben. Arkadaşlar bu videomuzun şimdi sonuna geldik. Bay bay.